Işık yılı nedir? Genellikle yıl kelimesini içerdiği için zaman birimi olarak algılanır. Fakat ışık yılı zaman birimi değil, uzunluk birimidir. Işık yılının nasıl bir uzunluk birimi olduğundan önce niye ışık yılı diye bir uzunluk birimine ihtiyaç duyduğumuzu anlayalım. Bu kuşumuzun adı zunzuncinto. Çok küçük bir kuşumuz. Sadece on sekiz milimetre boyutunda veya santimetre cinsinden söylemek istersek bir virgül sekiz santimetre kadar. Zunzuncinto kuşumuzun boyutunu milimetre veya santimetre ile ölçmek gayet mantıklı görünüyor. Hatta milimetre ile ölçersek kendini olduğundan daha büyük bile hissedebilir. Çünkü on sekiz milimetre dediğimizde sanki bir virgül sekiz santimetreden daha büyük bir sayıdan bahsediyormuşuz gibi algılanır. İnsanoğlu dünyada her şeyin boyutunu ölçmeye inanılmaz derecede meraklıdır. İşte zunzuncinto kuşundan tutun da kendi organlarımıza veya uzuvlarımıza kadar. Burada kalbimizi görüyoruz. Kalbimizde aort damar genişliğimizin, daha doğrusu çapının yaklaşık iki virgül beş santimetre olmasını isteriz. Eğer bundan daha geniş ya da daha darsa bir takım sağlık problemleriyle karşılaşabiliriz. İnsanoğlu kendi kafasının çevresini, boynunun çevresini, omzunun başladığı yerden kafasının bittiği yere kadar olan yeri bile ölçmek istemiş. Genellikle tıbbi sebeplerden. Evet, bazen de tıbbi sebeplerden dolayı değil. İnsanoğlu kendi vücudundaki uzuvları veya organları ölçerken santimetre kullanmayı tercih etmiş. bir santimetre yaklaşık olarak on milimetre yapar. Bu aynı zamanda bir santimetre bir metrenin de yüzde biridir. Şimdilik bu kadar fazla sayıyla kafamızı bulandırmayalım. Genellikle santimetre kullanıldığını bilmemiz yeterli. Evet, bu arkadaşımız inç kullanmayı tercih ediyormuş. Evet dostum, biliyorum sen de inç kullanıyorsun. Ama lütfen bu sizin kafanızı karıştırmasın. İnç kullanan sadece küçük bir kısım. Dünyanın çok büyük bir kısmı santimetre kullanmayı tercih ediyor. Peki dünyanın en büyük piramitlerinden olan Keops piramidinin boyutunu santimetre olarak ölçmek ne kadar mantıklı olurdu? Keops piramidinin boyu arkadaşlar tam olarak yüz kırk altı metre. Bunu santimetre olarak ifade etmeye çalışsak yüz kırk altının yanına iki tane sıfır koymam gerekiyor. on dört bin altı yüz santimetre diye söylemem lazım. Bu da gene kafa karıştırıcı büyük sayılara doğru gidiyor. O yüzden mümkün olduğunca sade bir şekilde yüz kırk altı metre diyoruz. Bu bizim için gerçekten yeterli. Peki metre yeterli bir ölçüm birimi mi? Metreden daha büyük birimlere ihtiyaç duyabilir miyiz acaba? Onu da şurada görebiliriz. İşte güzel bir Türkiye haritası. Burada şehirler arası mesafeleri genellikle kilometre cinsinden ifade ederiz. Bunu duymuşsunuzdur. Çorum'la Ankara arası iki yüz kırk iki kilometredir. Çorum'dan İstanbul'a gitmek istiyorsanız ise altı yüz yirmi beş kilometreye gitmeniz gerekir. Burada kilometre gerçekten yeterli bir birim. Metre ile ifade etmek ise mesela altı yüz yirmi beş yerine altı yüz yirmi beş bin metre demek çok da sağlıklı görünmüyor. Sayılar ne kadar büyükse insanoğlunun kafası da o denli karışabiliyor çünkü. Evet, çok güzel bir görüntü. Güneşle dünyanın arasındaki uzaklığın yaklaşık yüz elli milyon kilometre olduğunu biliyor musunuz? yüz elli milyon kilometre. Söylerken bile yoruluyor insan. Ama durun, daha büyüğü var. İşte güneş sistemimiz. Güneşle dünya arasındaki uzaklığın yüz elli milyon kilometre olduğunu söyledik. Peki Güneşle en uzaktaki gezegenimiz olan Neptün arası uzaklık? O biraz daha devasa. Tam tamına dört buçuk milyar kilometre. Bizim insanoğlunun birazcık böyle aklının dışındaki sayılara doğru gidiyoruz. Yani dört buçuk milyar kilometre dediğimiz zaman bize çok fazla bir şey ifade etmeyebilir. Çünkü sadece büyük olduğunu düşünürüz ama ne kadar büyük olduğunu anlayamayabiliriz. Bundan daha büyüğü yok mu? Evet, var. İşte Proxima Centauri isimli bize en yakın, yakın bir zamanda da keşfedilmiş olan yıldız. Bu da bizim güneşimiz. Bu ikisi arasındaki uzaklık ise çok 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 daha büyük. Tam tamına otuz altı trilyon kilometre. Şimdi burada işler biraz karışmaya başlıyor. Hadi milyon milyar bir yere kadar da işin içine trilyon girdi. İşte arkadaşlar bu sayıların büyüklüğünden kurtulabilmek için ışık yılı birimi kullanıyoruz. Ne demek ışık yılı? Işık bir saniyede, bir saniyede tam tamına üç yüz bin kilometre yol alır. Bu yaklaşık bir sayıdır. Tam değeri iki yüz doksan sekiz bin küsür kilometre ama biz ona üç yüz bin kilometre diyelim. Bir saniyede aldığı yol tam üç yüz bin kilometre. Bir dakikada ise tabii ki bunun altmış katını alacak. O da on sekiz milyon kilometre. Bunu böyle devam ettirebilirsiniz. Bir saatte yine bunun altmış katını alacak. bir trilyon seksen milyon kilometre. Bir yılda ise ışık dokuz trilyon kilometre yol alır. İşte biz ışığın bir yılda aldığı yola bir ışık yılı deriz. Yani bir ışık yılı dokuz trilyon kilometredir. Bir ışık saniyesi üç yüz bin kilometredir. Uzaydaki cisimlerin birbirlerine olan uzaklıklarını ışık yılı, ışık saniyesi, ışık dakikası gibi birimlerle ifade edersek sayı kalabalıklığından ciddi anlamda kurtulmuş oluruz. Işık yılının ya da ışık saniyesinin ne kadar büyük sayılar olduğunu, ışığın bir saniyede ne kadar fazla yol aldığını şöyle göstereyim isterseniz. Yine dünyamız. Arkadaşlar, Çorum'dan çıkıp dünyanın çevresinde tam bir tur atıp tekrar Çorum'a gelirseniz yaklaşık kırk bin kilometre yol gitmiş olursunuz. kırk bin kilometreyi ışık kaç saniyede alır acaba? Veya bir saniyede ışık bu yolu kaç kere tamamlar acaba diye düşünürsek sorumuzun cevabı basit bir matematiksel işlemine dayanır. Yani biz buradan hareket etmek yerine buradan ışığı yollamış olsaydık ve ışık bir şekilde bu yolu gidebilseydi, fiziğin o kısmı bizi ilgilendirmesin burada, bir şekilde ışık dünyanın çevresini dolanabiliyor olarak varsayalım. Bir saniyede tam olarak yedi buçuk tur atardı. Hatta yaklaşık olarak sekiz turda diyebilirsiniz. Işık işte bu kadar hızlıdır. Peki şimdi gelelim tekrar güneş sistemimize. Hatırlıyor musunuz güneşle dünya arası yüz elli milyon kilometreydi. Işık açısından baktığımızda bu sadece ama sadece sekiz dakikalık bir yoldur. sekiz dakikada alır.
Neptünle Güneş arasındaki mesafe dört buçuk milyar kilometreydi. Işık burayı yaklaşık dört saatte alacaktır. İşte biz buraya Güneşle Neptün arasındaki mesafeye dört buçuk milyar kilometre demek yerine dört ışık saati adını veriyoruz. Sadece bu kadar küçük sayılarla bu uzaklığı ifade edebiliyoruz. Veya biraz önceki o Proxima Centauri yıldızı ile Güneşimiz arasındaki mesafeye bakarsak arkadaşlar, burası da yaklaşık olarak dört ışık yılıdır. Yani otuz altı trilyon kilometre demek yerine dört ışık yılı demek yeterli olacaktır. İşte ışık yılı astronomik ölçüdeki çok büyük uzaklıkları anlatabilmek için kullandığımız çok da sadeleşmiş basit bir sayı aslında. Ve unutmayın, uzaklık bildiriyor.